Recep Tayyip Erdoğan devlet adına bizim muhatabımız Abdullah Öcalan ve Kandil'dir deme noktasında açıklamalarda bulundu. Öcalan'ın talebi üzerine Kandil'e heyet gönderildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi ifadesiyle PKK'lı teröristlerin silah yığınağı yapmasına, hendek kazmasına aylarca göz yumduk dedi. Vali ve kaymakamları PKK'ya dokunmayın talimatını verdirdi. PYD ve YPG'nin lideri Salih Müslim'i kırmızı halıyla, protokolle karşılattı. Yerel seçimlerde Öcalan'ın seçmenlere hitap eden mektubunu yayınlattı. O yetmedi, Öcalan'ın kırmızı bültenden aranan kardeşini TRT'de konuşturttu. Genel Başkanımız Türkiye'nin sorunlarının çözüm adresinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir demeye devam ederken o ısrarla muhatap olarak Öcalan'ı ve PKK'yı aldı. Kürt sorununun tek muhatabı olarak kalmayı isteyen, talep eden Öcalan ve PKK'dır. HDP'nin kapatılma amacı da tam buna hizmet etmektedir. Şimdi soruyorum, bu yüzden mi? Yani Abdullah Öcalan ve PKK Kürt sorununun tek muhatabı biziz, başka muhatap istemiyoruz dedikleri için mi siz HDP'nin kapatılmasıyla ilgili yargıyı harekete geçirdiniz? PKK istediği için mi? Abdullah Öcalan istediği için mi milletvekilinin 2016'daki meselesi bahane edilip, bir tweet'i bahane edilip ilk önce milletvekilliği düşürüldü, arkasından da HDP'nin kapatılma emri geldi. PKK ve Öcalan'ı muhatap almaya devam edecek misiniz? Bunu kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması gerekiyor. Kesinlikle onun ortağı olan MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin açıklaması gerekiyor.